Antalya'dayız.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Burası benim kanalım.
Bugün
Burası bizim malikane ha.
mikrofon var.
Sizin malikane olabilir ama burası da benim kanalım.
Aşağıki mahalle, bizim mahalle.
Dilara'cığım mikrofon takarak çek.
Kalinda İstanbul. Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Sana influencerlık dersi. Mikrofon kullanmadan video çekmiyorsun. Tamam mı?
Ya bir şey enayilik parayla mı yoksa bedava
Benim mikrofonum.
Ha, ya hayır hayır tabii.
mı?
Kocaeli'lere özel, ya öyle demeyeyim şimdi video. <laughs>
<laughs> Ha de de de.
Hayır.
Arka...
Kocaeli'ni çok severim.
Tabii canım, çok seviyorsunuz yerden yere.
Oradan Kartepe var, Maşukiye diye bir yer var, harika.
Kardeşim ben sevmesem oradan...
<laughs>
Pardon. Ben sevmesem oradan evlenir miyim ya?
Hiç ya, bence de yani. Özellikle seni aradık bulduk Dilara.
Ben nereden aradım buldum biliyor musun Antalya?
Sen ne düşünüyorsun?
Çöpün kenarındaydı ben bulduğumda.
Ya çok kenarda değil mi?
Ben bir şey düşünmüyorum.
Ee. Al.
Tak artık şunu.
Uzun bir e, linçten sonra
Dilara bak ağzını çözüyor gördün mü?
<laughs> Dilara öyle yaparsan yutarsın tabii. Şu an sesin net gelmesi lazım.
<laughs>
Bakayım çalışıyor.
çalışıyor.
Evet evet şu an çalışıyor güzel.
Kapatın yeniden aç.
Evet Dilara Hanım, nerelisiniz?
Kocaeli.
Kocaeli'nin nesi meşhur?
Pişmaniyesi.
Pişman oldum.
Bana sorun.
<laughs> Evet.
Pişmaniye yedim, pişman oldum, karıyı aldım, enayi oldum.
<laughs> Altınay Bey'den böyle bir e, geri dönüş geldi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Babaannem öyle söylediği için ben Dilara'ya aktarmak zorunda kaldım.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bir
Sebebim var.
sebebi var buraya kadar.
Tamam.
Keşke geçen gün balkonda kilitli kaldığında ayağa kayıp yere düşseydi.
Ne?
Pardon pardon. Ben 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 ben. Ben kendimden bahsediyorum Dilara babaanne.
İleride babam.
Altınay'ın bakışına baksana.
Evet Dilara, kanal senin kanalın.
Kitlendim vallahi.
Soruyu sen soracaksın.
Ne?
Evet, röportaj.
Benimle evlendiğine mutlu musun?
Kürtaj yap ya.
Şimdi sonra sonra bunu mu sordun Dilara?
Neden mutsuz musun?
Hayır, sonra sonra bunu mu sordun?
Evet.
İstediğini sor dedik, bunu mu sordun? Çekmeye başladıktan sonra la. Niye enayi bir karısın sen la?
Ama dalga geçmek yok bak.
Niye dalga? O zaman niye çekiyoruz diyor.
Hayır, şunu yapacağım ya.
Ben bir editler yapacağım, sen göreceksin o zaman.
Editçim olsana. <laughs> Para kazanınca para öderim sana.
Zor abla, ben işte çalışırken.
Para kazanınca para nasıl ödeyeceksin Dilara?
İşte edit yapmasına.
Şunu da abi ayarla ya.
Bence gayet iyi ya.
Alamıyor buraya gidiyor, telefon sıkıştırıyor bir de ya.
Kimse telefon sıkıştırıyor ya.
Şimdi bak konuşacağız konuşacağız diyeceğiz. Aa çekmemiş aklına ya.
Ne yapayım, telefonum yetmiyor. Ne yapabilirim yani ben şimdi bu konu hakkında?
Sana telefon mu alalım şimdi?
Evet, evet. iPhone on altı Pro Max istiyordum ama iPhone on yedi Pro Max istiyorum bu sefer çıkmış.
Bir para kazan lan, bir para kazan.
Kaç, kaç para? Çok ciddi bir para istiyorlar ama.
yüz elli.
yüz yirmi yedi bin miydi?
Ne olacak Dilara önemli değil.
yüz elli bin, yüz elli.
Ben nasıl para kazanacağım diyor.
Evde bir var anasını satayım alsın.
Dilara nasıl ben para kazanacağım diye hayal ediyor. Dilara'ya göre villada falan oturacak amına koyayım.
Tabii canım, görürsün. Dalgını geç.
Ya getirmedin Dilara.
Getirmedim ki.
Niye? Ben olduğum için çok mutluyum.
Biz yine motordayız. Antalya'da da motorla gezmedik demeyiz bence. Elvine bak. Bir dakika, Elvin'i göstereceğim size. <laughs> Bunun gittiği en, en fazla hız bu mu?
Ne? Ne dedi?
Zaten yavaş gidiyor.
Sağa mı döneceğiz dedi?
Aa, denize mi geldik yüzmeye? Konyaaltı'na geldik biz denize yüzmeye.
Ben biz bu çocuğa niye simit getirmedik ya? Evde vardı simit ya.
Ay çorbayısını da ben şeyde bıraktım, spor salonunda. Şu şekilde bir manzara bizi karşı. Elvin bekleyemiyor, farkında mısın?
Bak buraya ne yaparsın biliyor musun? Elvin gitti yönden. Bak şapkasına.
He. Güneş gözlüğü almayı unutmuşum. Kim unutur ben? Kendimi unutmadım, şükür ediyorum Rabbime. Altınay. Merhaba ya.
Merhabalar.
O da güneş gözlüğü almadı.
Yürüsene ya.
Bu senenin ilk ve son tatili diye benim ikinci denize gelişimiz. Onda da Antalya'da geldik. Bu sene bu böyle, böyle oldu.
Elvin'e baksana. Köstebek faresi gibi yürüyor.
<laughs> Sensin köstebek faresi bu arada. Açtım. Tintine nightin. Hadi be. Elvin'i hemen giydirdim, attı kendini. Su sıcacık.
Hoppa.
<laughs> Ayaklara bak, ayaklara. Ay düşüyordum. Çok güzel su. <laughs> Elvin amcasıyla oynuyor, suda yüzüyor. <laughs> Aytekin'e göre bu şekilde güneş kremi <laughs> sürülür.
Simit ya.
Bir de diyor ki az döktüm elime, bir de yarısı da şu anda Altınay'ın üstünde. Düşünün, Altınay'ın koca cüssesi bile kremi ememedi.
Ya iki kat koruma şansı arkadaşlar.
Kendine bak. <laughs>
Ya niye vuruyorsun oğlum ya?
<laughs> Tamam abi.
Tamam mı? Yeter lan, bir de elle suyu sürüp baba.
Altınay, ben şüpheciyim tamam olmasından.
Şey demiyorum ya.
Sesimiz duyulmuyordur ki. <laughs>
Aynen öyle. Oraya çek oraya.
Altınay cüzdanla girmiş.
Onları güneş atar parayı.
Allah sana para vereyim.
Ne yapayım be ıslak parayı?
Sana demedim, Aytekin'e dedim zaten.
Kurutma challenge.
Cüzdan yıkandı ama.
İçinde bir şey yok mu abi?
Nasıl bir mantık ya?
Ben bunda iki
Elvin şemsiye girdi şimdi.
Ne oldu? Üzerine kapatayım seni.
<laughs> Tipine bak.
Hop. Hoppa. Açmasaydım. Elvin tut.
Ne istiyor baba?
Birazdan Elvin'i
Hadi diyor, hadi.
Duyulmuyordur ki ses.
Türk Hava Yolları. Elvin. Elvin'i tuttur abi. <laughs> Uçacağım. Elvin tut.
Tut bakayım oğlum.
<laughs>
Tut.
Tut. Yapış.
Tut.
İki elinle güzel tut.
<laughs>
O da akıllı birader, o da akıllı.
O kimin? Kimin o?
Bunlar define arıyorlar.
Benim olsun mu? Ver.
Arkadakiler.
Benim olsun mu?
Yere bakıyorlar bak.
Ver hadi benim.
Yo. Buraya gel. Hayır. <laughs> Duyuyor mu?
Ne diyor?
Bir şeyler diyor.
Ha, bak gördün mü?
Hayır. Hayır, buraya gelir misin?
Aytekin.
Buraya gel.
Getir buraya.
Dalda direkt götürmüş oluyor. Tabii.
Arkasını alıp gidiyor giymeyip. Yanında götürüyor.
Yanık.
Burada şemsiye savaşları.
Bir adabı vardır.
Mesela.
<laughs> Mesela çukur kazmanız lazım.
Saklamak. <laughs>
Çukur kazmanız lazım. Ne yapıyor bak şundan.
Aa, ben çantayı da arkasından aldım ya, ondan uçtu ha.
Ne Dilara yüzünden oldu yine. Ne bu?
Evet.
Ya hep senin yüzünden oluyor.
Ya ben bu karıyı bir değiştireyim de görsün gününü ya.
<laughs> Sen yeni birini.
Alayım da ondan getireyim bari seni tatile ya.
Ben seni değiştireyim Altınay.
Ne yaptı bu?
Ya beni nasıl değiştirdin ya?
Ne yaptı?
Ben değiştirsen var hayatım biter lan. Şöyle ben seni çöpün yanından buldum getirdim buralara lan.
<laughs> Hangi sen benim mağaradan buldun?
Ee, Buraya ekmek yiyordum, aldım
Şemsiyeyle uçuyor.
Bırak, bırak artık ya.
geldim ya, acıdım lan sana ben.
Ne var ne var ne var?
Acıdım ben bunu. Altınay biz bunu çöpün yanından bulmadık mı ya?
Evet.
Buraya ekmek yiyordu.
Bir de hiç sorgulamadan evet demez.
Abi, abi elli kuruş ver lan tırnak yiyordu bize.
Ekmek de yemiyordu. Sütlü ekmek yiyordu.
Tüplü mü?
Evet.
Aldık getirdik şu ortamda seni tatil yaptırıyorlar.
Yaşam savaşları Altınay'la.
Şöyle yapalım yoksa uçacak.
Bu da Altınay. Bu sporcu Altınay. Bu göbekli Altınay.
Hepimiz göbekliyiz şu an. Elvin.
Bu muhasebeci Altınay.
Muhasebeci dedik böyle olur.
Bak.
Her mesleğin bir adabı vardır.
Şuraya bak şuraya. Bay bay yap. Bay bay. Hemen, hemen şikayet ediyor.
Baba. Su mu?
Şu dudaklara bak, dudaklara.
Denize, su derken denize girmek istiyor. Bu da Tintinlerin Aytin. Altınay.
Yeter, kaç kere tanıtacağım?
Seni aşkım ömrümün sonuna kadar tanıtabilirim.
Oo abi sürdürdü, hayır. O yoğurt gibi.
Duymadı ama.
Lan.
Spor konusunda hiç yalan söylüyorum.
Gel. Nereye nereye gidiyorsun? Bak baba ne yapıyor? Bak baba ne yapıyor baba?
Spor yapıyoruz gençler.
Baba ne yapıyor?
O kadar yedik içtik.
Ha? Baba ne yapıyor?
Spor yapıyoruz.
Sen de yap.
Biz Sarısu piknik alanına geldik. Özel çantada ne var?
Özel çantada bir adet bıçağımız.
Bunlar hep hazır mı?
Maşamız.
Bu çanta hep hazır mı? Ve nazır mı?
Ee, evet. Tabağımız. İçini çek içini. Bak tırtıllı bıçak. Plastik tabaklar. Bardak. Tuz bile var. Hatta el, el yıkama sabunu bile var. Bunu hazırlayan kişi Ayşe Özdür, ona selamlarımı iletiyorum buradan. Kendisi yok şu an burada ama.
Elvin de uyudu. Ayşe Öz'e buradan teşekkürlerimi iletiyorum. İzliyor videolarımı ama benim Ayşe Gül. Piknik alanına geldik. Daha böyle çekimler yaparız. Çok açız arkadaşlar. Biz öğlen kalktık bugün. O yüzden birazcık e, geçke kaldı kahvaltımız. Saat nereden baksan bir, iki.
Oha biz ne zaman yeni geldik, sen biliyor musun?
Hala yani kahvaltı yapmadık.
Yemin ederim daha hızlı geldik.
Açlıktan öleceğim.
Biz eşyaları indirdik. Şimdi mangalı yapıyoruz.
Ölmezsem <laughs> devam ederim.
Tüt tüt yap. Allah. Ne oldu? Ve benim olsun mu? Açayım mı? Böyle olsun mu? Açayım mı?
Bay bay. Mangalımızı yakıyoruz. Radamel Falcao'nun kız kardeşi bu kadar güzel yakamaz bu mangalı diye düşünüyorum. Geçilmez yeğenim.
Buraya mangala geldik.
Yangın yangın olur, yangın yangın olur.
İnşallah olsa burada oturamazdık değil mi size?
Senin mi yoksa o? Senin mi? Tamam. Gel.
Niye yaktınız Altınay Bey?
Ee, çünkü içi sulu kalmasın ve kanlı kalmasın diye. Senin mide sağlığını düşünüyorum.
Hmm. Çok teşekkür ederim Altınay Bey.
Bu konu çok tartışmalı bir konu bu arada. Kimisi e, yakmadan sever. Ben e, kömür tadı almadan, yani o zehri, o azotu almadan olmuyor bende. O azot olacak. Zehir olacak yani. Kömür olacak.
Müsaadeniz varsa gösteriyorum.
Hı?
Müsaadeniz varsa gösteriyorum.
Buyurun efendim.
Şöyle göstereyim. Tam olarak gözüküyor ama, ama çok güzel gözüküyor.
Şöyle yapayım hatta ben sana.
Patateslerimiz var.
Evet buyurun.
Şöyle yapayım güzel kardeşim.
Uf, çok güzel gözüküyor evet.
Neresi fena?
Tavuklar çok gözümü cezbetti Altınay Bey.
Teşekkür ediyorum verdiğin ilgiden dolayı, duyduğun ilgiden dolayı. Gel şimdi orada bunları halledelim güzel kardeşim. Dilara çekil bakayım oradan.
Hemen hemen.
Kim aramış seni? Hı hı. Dilara bırak telefonu.
Bakın bakın kendisi kanal sahibi ama şey yapmıyor. Burada uğraşan biziz.
Ya.
Videoyu ben çekiyorum, o hiçbir şey yapmıyor.
Adını soyadını söyler misin güzel kardeşim? Nerede oturdu?
Dilara Öz.
Hayır, senin adın.
Ha, benim adım Aytekin Öz.
Nerede yaşıyorsun?
Ben Antalya'da yaşıyorum. Dokuma.
Antalya'dan geldik kameramanlık yapmaya. Hatta biz senin ayağına geldik.
Evet.
Sen kameramanlık yapıyorsun öyle mi?
Evet. Evet. Evet.
Bravo.
Maşa yok mu ya?
Var orada.
Evet arkadaşlar, cahil. Birazcık cahil rüyayla.
Cahilim ama Aytekin'in getirdiği közlemek için bibere bakın. Kafam kadar.
Bence güzel biber.
Benim kadar ya. Benim kadar mümkün. Bak. Yüzümden büyük.
<laughs>
Fatih kardeşim Allah yavaş sen.
İşte bu.
Haddini bil.
Haddini bil.
Ne oluyor lan?
Fatih.
Tintin'in Tintin'in Aytekin ne düşünüyorsun bu konu hakkında kardeşim?
Kameraman. En değerli adam şu anda.
Çok çirkin. Çok yakınlaştırma.
Bir şey de patlarım ya.
Yavaş git. Ölürsün. Beni bir tane daha kara almaya mahkum etme. Ya bugün sinirlendiriyorlar. Bak benim moralim bozuluyor ama ya. İkiye verir ben de.
E, şu an Altınay abimin en sevdiği tadım yapacağız arkadaşlar.
Tadım teslim oğlum.
Tadım testi. Biberime laf etmişler. Bence çok güzel bir biber. Kesinlikle kıskanıyorlar. Yoksa laf edemezler.
Müthiş bence de yani, gayet güzel.
Büyük olması kesinlikle tam ideal bence.
Öküz, öküz doyuran gibi.
Şuna bakın ya. iki üç kişiye bedel. Kanal sahipleri geliyor. Moto moto.
Altay Mara'da. Benim. Benim.
Evet, gördüğünüz gibi şu an döşüyorlar.
Döşek.
Tavuğlar.
Döşek var mı? Döşek.
Bak, hayır.
Şşş, elin yaramazlık yapıyor.
Ne dedim ben sana? Ne dedim? Ah geliyor bak. Hiç umurumda değil ki. <laughs>
Elvi.
Bolluk benim. Bak bak bak, yakaladım seni, yakaladım seni. <laughs> Yakaladım seni. Kazı çalışmaları yapıp devam ediliyor şu an.
Elvin. Benim o, bırak. Bırak. Benim benim. Bırak. Bırak benim. Benim. Benim o, bırak. Bırak benim. Bırak. Hayır benim. O da benim, bırak. Benim. Benim benim. Benim.
Benim o. Benim. Bu da benim. Bu da bu da. Bu kız da benim.
Ay ayağıma bir şey battı. Oh my god.
Yalandan dikkat çekme çabaları tribünlere oynuyor.
Hayır, ayağıma bir şey battı.
Tribünlere oynuyor.
Ee, oğlum bunlar oldu mu acaba ya?
Dilara bir tutsana bir eline. <laughs> Dene.
<laughs>
Bak seni çöpe atarım.
Şey getirsene, bir tabak daha getirsene hemen.
Soğanlar olmuştur.
Ama bir şey söyleyeyim, bunlar hep köşeye denk geliyor ya.
Çöpe atarım.
Tam neyse.
Tam bir şey olmadı oğlum.
Seni çöpe atarım. Elvin'i çöpe atıyoruz. Elvin'i çöpe atıyoruz. Hop. Gidiyor. Gidiyor. <laughs>
Oğlum bu çok kötü yanmış ya.
Bir şey olmaz ya.
Ya nasıl bir şey olmaz ya?
Bakayım mı abi?
<laughs> Kömür severiz.
Oğlum bakkaldaki kömür değil. <laughs> Üstünü sıyıralım, yarısını alalım bari.
Biraz daha et alalım, onunla beraber pişirelim.
Abi bu ne ya?
A, te telefonu çevir bakayım abi diğer tarafına.
Ya hep Dilara'nın yüzünden oldu. Dilara bakıyorum ben.
Diğer taraf bir tık daha iyi. Tamam çekeceğim artık ben bunu.
Tamam çek abi, yapacak bir şey yok ya.
Oğlum bildiğin yapışmış lan.
Ne, ne, neyini beğenmedin?
Şuna baksana, uzaktan göründüğü gibi değil ha.
Oha.
<laughs>
<laughs> Dilara ya sana dedik ki yapma yani şunu. Ben yaparım ben yaparım tutturdu.
Ne ya?
Al işte yakıyorsun ya.
Ben bir şey yapmadım be, çocuğa bakıyordum.
Sizin orada,
Oha.
Getir tabağı.
sizin köyde böyle mi şey yapıyorlar?
Al şuna biberleri koy. Domatesleri, biberleri işte.
Biber nerede?
Sizin köyde böyle mi pişiriyorlar Dilara?
Yanacak abi çocuk. Çocuk yanacak.
Yapma lan. Ayağıyla dokunuyor lan çocuk.
Etleri de ona koyuyorsun.
Aynen.
Domatesleri de koyalım buna.
Kömür gibi ses geliyor.
Later be.
Abi bu. <laughs>
Sıcak sıcak.
Bir de yap.
Bunları da yakmışsınız diyor.
Ama böyle ya.
Hayır, öyle olacak.
Ya.
Bilmiyor musun Aytekin?
Ben dememiştim ama aslında neyse.
Patatesi bilemem ama soğanlar çok zor olmuş.
Patates de böyle olacak. Şeyini kabuğunu soyacaksın.
Kim soyacak onların kabuğunu?
Yiyen soyacak. <laughs> Bana bakıyorsun da ben mi soy, benim mi soymamı istiyorsun? Abla birazcık onu püf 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 yapalım.
Ne yapalım?
Çekil sen onu.
Püf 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 püf.
Evet, yeni mallar yerinde.
Yakacak bunu. Yeni malları beğendin mi? Ya. Dizi çekti bir de beğendin mi?
Güzele benziyor ya.
Ya güzel işte ya.
Bütün biberlerimizi yedi arkadaşlar şu kız.
Evet ya, üç tane biber yedi biliyor musunuz Elvin?
Lan, lan şeye dokunuyor.
E
Wow.
Alkış, alkış Elvin'e.
Lan bunları yine sen hallet yeğenim.
Tamam. Elvin şunu at hadi. At.
Al at.
Çöpe at onu.
At hadi. Allah.
Koş at.
Kıyamayacak ki.
Çöpe at onu hadi.
Gidiyor ateş açacak.
<laughs> Atamıyorum ki.
Diğer taraftan at. <laughs> Sanki ne fark edecek?
Güzel gözüküyor patates be yeğenim.
Gel ben sana yardım edeyim.
Çocuk.
Çok kötü güneş çarpıyor buraya yeğen ya.
Ya şu tarafa geçebiliriz.
Bence şu sadece yiyeceklerimizi alıp geçelim ya.
Tamam, okey.
Elini de silelim. Elini silelim gel.
Bitti bitti bitti. Çöp yok artık. Bitti.
Kepa.
Sana göre.
yirmi sekiz bin altmış lan.
on üçüncü dakikadayız.
İzmir, İzmir'e gitmeden son son keyif.
Radamel Falcao.
Bolcan, bolcan niye gidiyor? Bolcan.
Ben orayı, oraya nasıl yapayım?
Ses geliyor ya buradan. Bak şurada ne var ya. Nerede falan göz yanına. Çek çek buraya çek. İşle uğraşıyoruz çek.
Evet, bu sefer editimi Aytekin yapıyor.
Biz yapıyoruz.
Ona bıraktım, bakalım nasıl bir edit çıkacak.